Bir ailenin yok olduğu feci kaza ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Savcılık patlayan otomobilin içinde hayatını kaybeden Söylemez ailesinden DNA örnekleri alınmasını istedi. Çünkü kimlik tespiti yapılamadı.
Tüm aile patlayan otomobilin içinde yanarak can verdi. Savcılık DNA örneği istedi. Üniversite okuyan kızlarına ev tutmak için yola çıkmışlardı. Tünele giren otomobil henüz bilinmeyen bir nedenle durdu. Bir kamyon araçlarına arkadan çarpınca LPG tankı bomba gibi patladı. Otomobilin içinden sadece şoför ağır yaralı olarak çıkabildi. Minel Söylemez, annesi Fatma ve babası Hüseyin Söylemez'le birlikte yakınları olan 10 yaşındaki Emir Gezici araç içinde yanarak feci şekilde can verdi. Olay yerine gelen savcının incelemesinin ardından cesetler adli tıbba gönderildi. Ancak patlama ve ardından çıkan yangın nedeniyle hepsi tanınmaz haldeydi. Bu nedenle savcı DNA örneği istedi. Cenazelerden ve yakınlarından DNA örnekleri alındıktan sonra kimlik tespitleri kesinlik kazanacak. Sonrasında ise cenazeler aileye teslim edilecek.